Bir numara sevdim. Sen iyi bir çocukmuşsun. Bana silah verir. Bana silah verir misin bir numara? Geliyorum. Sen de ya. Nerelisin? Başka bir tane olur mu? Tamam, teşekkür ederim. Süper. Bir numara.
Instagram hesabını istiyor musun? Nerelisin? Nerelisin? Ben de Orduluyum. Ordu'nun bir köyünde oturuyorum. Tamam. Ama ben ilk önce tanışmamız lazım, yoksa ben kimseye vermiyorum Instagram'ımı. İlk önce tanışalım oyunda. Ela, Ela, tamam, Ela tek. Evet. Ela, Ela. Tek yazma. Ela. Evet. Beni korur musun? Adamlar var. Sana diğer oyunda birlikte oynar mıyız? Arkadaş, arkadaş. Özür dilerim. Sayamadım sizi. Tamam. Allah Allah, ben çıkamam, eksi yayın.
Eksi yiyeyim ama. Tamam, istek at. Beni izle. Ben de şimdi az kişi kalmış. Sizi kurtaramadığım için özür dileyim tek.
Bir dakika. Videoyu kapatayım mı? Evet arkadaşlar. Bir erkek daha trolledik kız niyetiyle. <laughs> Evet. Tüm erkeklerin nasıl yaşadığını hepiniz görün istedik. Instagram hesabımızı istedi bizden. Biz de yanlış bir hesap verdik tabii ki. Evet, bugünlük video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Ya biz video çekiyoruz. Sen anladın herhalde. Sen başka birisin gerçi, o diğeri anlamadı. İşte trollüyoruz. Benim 15-16, yanımdakinin de kız sesi çıkaran da kaç yaşındasın sen? 13.